Misli arttı, yani 1,5 milyon lira oldu. Ver parayı, al Nuriye'yi.
Bu kadar param yok Ahmet amca. Sen 200 bin lirayı al, ben Nuriye'yi alayım. Geri kalan parayı da taksitle ödeyeyim.
Benim veresiyeyle işim yok Rıfkı. Takside de aklım ermez.
Bono yapalım.
Ya ödemezsen?
Malını geri alırsın.
Ha? Patlamış malı kim alır oğlum? Ben sana sağlam mal vereceğim, sen bana patlamış mal iade edeceksin.
Sen de yama yaparsın Ahmet amca.
Buna açık gözlülük derler Rıfkı. Almanya'da bayağı gözün açılmış. Son söz, getir parayı, al Nuriye'yi. Pazarlıktan hiç hoşlanmam.
Ayağımız alışsaydı.
Misli arttı, yani 1,5 milyon lira oldu. Ver parayı, al Nuriye'yi.
Bu kadar param yok Ahmet amca. Sen 200 bin lirayı al, ben Nuriye'yi alayım. Geri kalan parayı da taksitle ödeyeyim.
Benim veresiyeyle işim yok Rıfkı. Takside de aklım ermez.
Bono yapalım.
Ya ödemezsen?
Malını geri alırsın.
Ha? Patlamış malı kim alır oğlum? Ben sana sağlam mal vereceğim, sen bana patlamış mal iade edeceksin.
Sen de yama yaparsın Ahmet amca.
Buna açık gözlülük derler Rıfkı. Almanya'da bayağı gözün açılmış. Son söz, getir parayı, al Nuriye'yi. Pazarlıktan hiç hoşlanmam.
Ayağımız alışsaydı.
Hüseyin'i şimdi ne yapacaksın? Almanya'ya dönersin herhalde.
Hele birkaç gün geçsin, ne yapacağıma karar veririm.
Nerede kalacaksın?
Burada...
Burada kalamazsın Rıfkı. Dedikodu olur.
Ne dedikodusu?
Namus dedikodusu.
Neyin namusu?
Raziye'nin.
Raziye teyzenin dedikodu olacak hali kalmış mı ki?
Öyle deme oğlum. Köy eski köy değil. Ben sabahleyin gidince Raziye ile Rıfkı içeride ne yapıyor diye bütün köy dedikoduya başlar. İsmim sonra Boynuzlu Sabri diye çıkar. Onun için sen bir an önce köyden git.
Sabri Efendi doğru söylüyor, namusuma laf söyletmem ben.
Haklısın. Sabri amca, ben yatacak bir yer bulurum kendime. Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. <laughs> Bu belayı kolay atlattık. Yarın da basıp Almanya'ya gider, büsbütün rahatlarız. Aa, Rıfkı. Rıfkı?
Söyle Sabri amca.
Gitmedin mi sen?
Rıza abi biraz kal dedi, ben de kaldım.
Tabii ya. Rıfkı buralarda ziyan olmuş senin umurunda mı? Sen Rıza'ya bakma oğlum. Bir an önce Almanya'ya dön.
Gitmemeye karar verdim Sabri amca. Biraz param var, bir iş tutar geçinirim.
Rıfkı babasının mallarıyla da meşgul olacak. Onun için de kaldı.
Ne malı?
Anlamamazlıktan gelme. Garibin ahını alma Sabri Efendi. Sonra fena ödersin.
Rıza, her şeye burnunu sokar oldun, dikkat et kopmasın.
Merak etme, kopmaz.
Kopar, kopar.
Niye kızdı Sabri amca?
Haksız olan kızar. Teres bedavadan senin mallarına oturdu. Söyleyince de kızıyor.
Sabri amca iyi insan be Rıza abi. Baksana babamın kumar borçlarını bile ödemiş.
Sabri var ya Rıfkı, inan kesik parmağı bile işemez.
Niye? İdrar zorluğu mu var? Aferin satılmış efendi. Taksimatı iyi yapıyorsun. Satılmış efendi.
Evet.
Sabri amcaya verme. Sevmedim onu. Baksana gözleri ömre bedel.
Peki, vermem. Dağıttım Rıfkı Efendi.
Bir tane kalmış. Al bu da senin olsun.
Ah.
Dünyada bırakır.
Ben eziyet çekmeye bayılırım. Çok severim.
Bizim gönlümüz buna razı olmaz.
Melek Hanım, Melek Hanım. Şimdi ben ne yapacağım? Bundan sonra iyilik yapmam. Önüme geleni döverim. Allah'ın sevgili kulu olmaktan çıkarım. Kimse bana Allah razı olsun demez. Böylece paçayı kurtarırım. <laughs>
Ben iyileştim. Ben iyileştim, iyileştim. 30 senedir iki büklümdün, bana bir tekme vurdun, hemen iyileştim. Bana derlerdi ki git Rıfkı Efendi'ye, sana bir dokunsun hemen iyileşirsin. Allah senden razı olsun.
Dua etme ulan, dua etme!
Nasıl dua etmem, Allah senden razı olsun, razı olsun.